Uzun zamandır yeni bir Matrak Boys klanından Erkan Çetin, uzun zamandır size Matrak Boys klanından yeni bir kanal açacağımı söylemiştim. Oyun Cehennemi dediğimiz benim yeni kanalıma hepinize aboneliklerinizi bekliyorum. Matrak Boys klanında kuzenimle birlikte ortak çalışıyoruz. Evet, bugün sizinle kafa topu oynayacağım. Evet. Kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizinle sohbet etmeyi ihmal etmeyeceğiz tabii ki de. Yeni kanalımda size bu videoyu hem Matrak Boys hem de Oyun Cehennemi at yeni kanalıma taşıyacağım. Evet, şu anda 3-0 öndeyiz. Aa, bir gol yedik. Arkadaşlar, dokunmatik jesti neden açtım? Bazı taktikler alsınlar diye. Yani alsınlar değil de zaten oyunu bilen bile yapmayı, nasıl yapacağını, neyi yapacağını bilir. Havada vuruşa basarsanız yani şu şekilde olmadı. Daha sert ve daha güçlü vurabilirsiniz. Evet, şu anda adam küfür falan ediyor herhalde içinden. 8-4. Pardon bayım. Ne bayım ya, bayan. Ah! Gol falan nasıl düştü? Vay, üst direkten. İyi karşıladı. Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek gerekir ama Erkan'ın hakkını da Erkan'a vermek gerekir. Şu ön kamera filigranı gerçekten dikkatimi çok dağıtıyor. Yani kötü mü gözüküyorum, iyi mi gözüküyorum? Oraya arada bir bakarken golleri yiyoruz diyebilirim. Hayır. 17'ye 8. Of ya. Neyse, yendik zaten. Şu reklamlar.
Yavaş mısınız? Neyse. Başka bir adamla yapacağım. Başka bir odada yapacağım. Neden böyle oldu ya? Bir sıkıntı yok ama özel adalardan, odalardan, adalardan, odalardan hemen şunu kapatalım. Eğer kameraya girelim. Reklam yapmış olmayalım. Er meydanı, özel güç kullanmak yasak. Curcuna her düdükte ortalık karışıyor. 3 maç kazan ve ortadaki altını topla. İşte bu var ya, en nefret ettiğim. 20 binlikler. Tüm toplar ateşli gider. Bunu oynayayım. En sevdiğim de bu zaten. Çünkü adam buradaki topları karşılayamıyor. 31 tane taraftarım var. 50'ye tamamlarsam hemen bir takıma gireceğim. 1,5 dakikada acaba kaç gol atacağız da adam niye bağlantı sorunları yaşıyorsun ya? Atılacaksın şimdi. Atıldı. Yenerdim de zaten ya. Üf. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki rakibimiz benimle aynı tipte, sadece benim gözlüğüm var ama. Hadi. Ben 89. Bininci. Ha. Kafam karıştı. O mu gol atmış ki acaba ya? Bu adam benim geçmeme izin vermezse ben gol atamam. Sen hep ve üçüncü golümle öne geçiş anı. Gerilgin gol Bilek 54 54. Şu anda ezilme YouTube'da. Hani biz gamerlar böyle maç yaparken mesela bir Türk oyuncuyla maç yaptığımız zaman, mesela Clash of Clans'ta bir Türk oyuncuya saldırdığımız zaman ve o da bizim abonemizse acaba ne hissediyor? Tabii görüyoruz. Mesela ben, bu adam Türk. Bu benim videomu izlemiş olsa, yani bir adam videomu, ben yenilmemi YouTube'a atacak ve ben iyi hissetmem gerçi. 7 saniye kala, yapma ya. Of. İnternetini kapattı bir de. Ama ben yeniyordum. Evet, para bana gelmesi lazım. Çünkü maç başladı. Bayağı da az bir zaman kalmış. Adam 45 bininciymiş. 70 bininci o. Ben bunu yenerim herhalde. 218 bininci, 70 bininci kişi. Alırım ya, sıkıntı yok. 5 maçın 5'ini de kazanmış. Böyle bir tane oba. Şöyle bir tane daha hop. Göremiyorum. Aa! Arkadaşlar, az önce gördüğünüz pozisyonu üst direkte Diyebiliriz pek yani. <clears throat> Evet arkadaşlar. Yeniyoruz. Gamer bu taktik sizinle yine gireceğim ama gamerların yendiği mesela Kias diye mesela. İşte bu adam benim videomu izlediği zaman ne hisseder acaba ya? Ben kötü hissederim kendimi, yenilişimi. Ama mesela o gamer'a karşı yendiysem, mesela bu adam şimdi bu da gamer olabilir. Kimin ne yaptığı şu anda hiç belli olmayabilir. Bu adam da gamer olabilir. Bu adam şu anda yeniliyor. Bu videoyu YouTube'a ama bak mesela 5 tane şey yapmıştır, yenmiştir. Bir tanesinde de bana yenilmiştir. 5 maçın 5'i de harikuladedir. Bu maçta da böyle kötüdür. O da bunu YouTube'a attığı zaman, ben bunu izlediğim zaman, aa bu benim. Bu adamla aynı videoyu çekmişiz sonuna doğru. Ben onu yenmişim. O da bir gururlanır. 56 binciliğe düştük. 20 bin para geldi. Hemen. 50 binlik maç yapasım var ya. 50 binlik 100 binlik oldu gerçi de normalde 50 binlik bugün böyle. Fantastik de var ya şimdi çok güçlü oyuncular 500 bin için ne yapıyordur ya. Burada 841 kişi var. Burada daha fazla kişi var. En iyisi ben burada bir iki maç yapar. Rakip aranıyor. Kene. 27 taraftarım var şu anda baktığımız zaman istatistiksel olarak ben ona rahat yenerim gibi gözüküyor. Ama bu işler hiç de belli olmaz. Mesela şu anda adam Defender ya. En sevmediğim oyuncu tipi işte Defender. Kaleden bir yere ayrılmıyor.
Neyse arkadaşlar, bu maç son maçımız olacak gibi gözüküyor. Bu videonun sonunda bu maçın sonunda bu videoyu sonlandıracağım. Şu anda 3-3'e eşitledim. 4-3 önüne geçtim. Gol geliyor ve 5-3. Sen benim abonem olsan var ya ne kadar çok utanırsın. 6-6 mı? 7-6 mı? Ben o kadar golü hangi ara yedim ya ben? Yediğim golleri niye hesap edemedim? 7-6 ama adam şu anda önde. Görünmezliği de aldı. Gol tehlikesi var. Çıkardık. Oha. Bir de büyük kafa olmuş. Ayıp ya. Ben de diyorum bu kaleye neden bu gol gitmiyor? Bir tane yenildik ya. Öf. İstatistiksel olarak ama ben yenerdim. Kaptırdık parayı ya. Adamlar öyle bir oyun oynuyorlar ki. Biz böyle er meydanında anca oynuyoruz. Çünkü er meydanı. Bu adam özel güçlerle bilmem neyle çok kolay zor yeneceği adamı böyle bir farkla yeniyor işte. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Yeni kanalım olan Oyun Cehennemi'ne de sizi bekliyorum.